Türkiye genelinde bir Aralık, Aralık tarihinde başlayan kış lastiği zorunluluğu nedeniyle Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri otogarda bulunan otobüslerde denetim gerçekleştirdi.
bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde başlayan kış lastiği zorunluluğunun devreye girmesiyle denetimler de başladı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de Şanlıurfa Şehirler Arası Otobüs Terminalinde yola çıkacak yolcu otobüslerinin kış lastiğini kontrol etti.
E, bütün yolcuları emniyet kemeri takma konusunda uyaralım. Herkese iyi yolculuklar. E, Şanlıurfa Trafik Şube olarak sizin can
Denetimlerde kış lastiği olmayan otobüs firmaları hakkında trafik polisleri işlem başlatırken yola çıkacak yolculara da kemerlerini takmaları konusunda uyardı.
E, derinlik uygun.
aracın gerekli kış lastiği
bir Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar sürecek olan kış lastiği zorunluluğu kentin farklı uygulama noktalarında devam edeceği öğrenildi.
Kış lastiklerimizi taktık. E, denetimlerimize memnunuz. Bundan dolayı da saygılar duyuyorum. Meslektaşlarımız da aynen bu şekilde uymaları temenni ederim.
Çok güzel değerlendiriyoruz. Hem yolcularımızın can güvenliği için hem bizim için en güzel bir uygulamadır.